Evet, herkese merhaba. Bu videomuzda Ichimoku Cloud
Ichimoku Cloud, Ichimoku Cloud.
içinde önem arz eden onun bileşenlerinden
Ichimoku Cloud'un ne önemi varmış lan?
bileşenlerinden e, Chikou Span üzerinden zamanlama olarak ne zaman hisse senedini alabiliriz onu değerlendireceğiz. Ichimoku Cloud'un birkaç bileşeni var. beş tane bileşeni var. Onları ayrıntılı olarak başka videolarda anlatırız. Ama şimdi kabaca bir geçelim. Bakın bu mavi olan Tenkan-sen, kahverengi olan Kijun-sen. Bizim bugün konuşacak olduğumuz Chikou Span. Bulutu oluşturan iki çizgi var. Bakın şu kırmızı çizgiyle yeşil çizgi arasında boyalı olan kısım. Burada da yeşil çizgiyle kırmızı çizgi arasında boyalı olan kısım. Ee, Senkou Span B, Senkou Span A çizgisi. Bulutun arasında, arası, bu iki çizginin arasında da bulut oluşuyor. Gördüğünüz gibi bulut bu. Bakın geçmişe gidersek daha incelmiş bir bulut var. Hepsinin bir anlamı var Ichimoku Cloud'da. Hissenin ne olduğu önemli değil. Yani burada şişe cam açtık. Ben burada hisse önerip <coughs> pardon hisse önerip e, bir tavsiye vermek, e, hisse önermek amacım değil. Amaç burada teknik olarak e, bu indikatörleri tanıtmak diyebiliriz. Ama bu e, tabii beğendiğim indikatörler üzerinden bu videoları çekeceğim. Mesela bu videoda sadece en başta söylediğim gibi Ichimoku Cloud'un Chikou Span'i ile bu mum fiyatı, e, yani bu günlükte çalışıyoruz bu arada. Bu fiyat, mum barlar gördüğünüz mum barlarla Chikou Span bu mor çizgi arasındaki ilişki e, ne zaman e, bizi satın almaya yönlendirebilir? Doğru zamanlama nasıl e, olmalı? Bunu konuşacağız. İşe de yarıyor çoğu zaman. Şimdi mesela şişe cam dedik. Bunu geçelim. Başka bir senet açalım. Garanti Bankası olsun. Mesela. Bakın genel olarak şimdi ee, karışık gibi gözükür Ichimoku Cloud ama dediğim gibi bileşenlerini bildiğiniz sürece e, sorun yok. Güzel e, tahliller çıkarır önünüze. Şu anda e, Ichimoku Cloud'un mantığı şudur. Bulutun altı bearish, bulutun üstü bullish'tir. Yani e, Bulutun altında e, iken hissenin e, fiyat mumbarları, bakın şu günlük mumbarlar bulutun altında burada. E, yani bu daha çok ayı piyasasıdır. Satıcıların daha çok olduğu, bir trend olacaksa düşüş trendinin olduğu genelde. Konsolidasyon her zaman için geçerlidir. E, e, boğa piyasasından da konsolidasyona girilebilir. Ayı piyasasından da konsolidasyona. Yani e, yatay bir e, konsolidasyon nedir? Yatay bir <clears throat> pardon, yatay bir aralıkta gidip gelmeler yapar e, fiyat. E, ne yükseliş trendidir ne düşüş trendidir. E, ama bulutun altında ise e, bakın şurada mesela bir düşüş trendi, bulutun altı ayıların üstüne oldu bir düşüş trendi. Sonra belki şurada yirmi üç Mart'la şu on beş Mayıs arasında şöyle iki çizgi çekersek, bakın bir çizgiyi şöyle çektik. Bunu klonla yapalım. Rengini şöyle siyah yapalım, kalınlaştıralım. Bu iki siyah çizgi arasında konsolidasyon yapmış. Yani e, işte bu aralıkta gidip gelmiş. Dolayısıyla dolayısıyla e, bundan sonra e, bir yükseliş trendi olabilir. Ama olmayabilir. Yani bu daha da aşağılara, şu anda mesela kaçta? yedi yetmiş altı lirada. Daha da aşağılara düşebilir. Firma ile ilgili belli sebepler vardır. Genel ekonomik e, sıkıntılar e, oluşur. E, ulusal çapta, dünya çapında krizler vesaire daha da aşağılara düşebilir. Ama şuna e, özelde şunu anlatacak olursak, hani firmanın e, durumu ne? E, gelecekte aynı karları yapabilecek mi? İşleri nasıl gidiyor? Biz e, piyasadan bu bilgilere ulaşmaya çalışsak da bir içeriden bir bilgi alamamaktayız. Dolayısıyla e, nasıl olacağını e, bilemeyiz gelecekte. Böyle olunca da e, tutup buradaki diplerden, şu buralarda bulutun altından almak uygun olmaz. Ha, ne zaman uygun olur? Bu e, işlerin bu firma için iyi gitmekte olduğunu, şu düşüşü yaratan sebeplerin ortadan kalkacağına e, ikna olmuşsak buradan da alınabilir. Buradan alınır. Ondan sonra beklenir, bulutun içine girer. Oradan sonra çıkar, daha yukarılara gider. Deli paralar kazanabilirsiniz. Ama e, işte firmanın geleceğiyle ilgili bilgilere ulaşmak lazım bunun için. Dolayısıyla biz e, bu kısıtlı bilgisizliğim, bilgililiğimizle, yani aslında bilgisiziz, bunu hesaba katarsak e, en uygun burada alış seviyeleri her zaman için e, fiyatın E, bulutun üstüne çıkıp bulutun üstüne çıkmasıyla birlikte olmalıdır. Geçmişe bakalım şimdi mesela. Bakın. Şöyle. Bakın burada mesela e, bulutun içinde hareket etmiş. Hareket etmiş. Bulutun üstüne çıkmış. Çıktıktan sonra aşağıya düşmüş. Yine bulutun üstüne çıkmış. Ama bakın buradaki çıkışından sonra bayağı bir sürekli yükselme yapmış. Görüyor musunuz? Yani şuradaki on liradan on iki lira gitmiş. yirmi, yüzde yirmi kazandırmış. E burada siz mesela diyelim şu çıkışta, bulutun şu çıkışında alırsanız on liradan on iki liraya kadar da satmayacaksınız. Yani burada aralarda mesela şuraya kadar çıkmış, düşmüş, bir pullback deniyor. Hafif böyle bir geri çekilmiş. Burada on bir yirmi beşe çıkmış, daha fazla on kırk dörde kadar geri çekilmiş. Ama ondan sonra tekrar yukarılara çıkmış. Yani bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. İşte bu dönem bulutun üstünde, bu sabredilmesi gereken dönem bulutun üstünde olan dönem. Yani gidip de şurada bulutun altındayken, şuralarda bulutun altındayken mesela düşmüş buraya kadar altı seksen. Diyelim ki bu dibi yakaladınız altı seksen. Bundan sonra burada sekiz yirmi yediye geldi. Ya bu daha sonra buralara çıkacak diye sabretmenin bir anlamı yok. Zaten çünkü ayıların üstün olduğu e, bir yarış bölgesinde, bulutun altında. Siz burada altı doksandan aldınız mı altı yetmişten ya da hemen şuralarda sekiz yirmi ya. Hiç sekiz yirmiye gelmeden şu yükselmeyi yüzde on buldunuz mu satacaksınız. Zaten bir işte. Ama işte aynı mantık, hemen biraz saçı, satayım kurtulayım mantığı bulutun üstünde e, yapılmaması gereken bir şey. Burada ondan bahsettim. Yani yüzde yirmi karlara gitmek için bakın şurada şurada çıkmış ya bulutun üstüne. Gidip de hemen şurada mesela şurada kaç? on lira, on lira, şurada kaç? on bir lira, yüzde on. Hemen burada satıp kurtulmayın yani. Nasıl olsa bu e, bullish. Bulutun üstünde bullish olduğu için bekleyin, daha bekleyin, daha bu çıkar yani. Çıkmazsa da o zaman o dönem kazanamazsınız ama çıkması beklenen bir şey. En azından bulutun altındayken, bu, e, kârdayken karınızı alın. E, uzun dönem beklemeyin. Orta uzun vade, evet şöyle tanımlayabiliriz. Bulutun üstü orta uzun dönemde e, beklenebilecek bir seviye. Evet, bulutun üstü orta uzun vade beklenebilecek bir seviye. Neymiş? Bulutun üstünde olmalı. Peki eski konumuza dönelim. Yani şurada bulutun üstüne çıkıyor ama kopup gitmiyor. Neden? Burada çıkıyor, kopup gidiyor. Onları nasıl tahlil edeceğiz? Oradan ne çıkarabiliriz? Bakın. Ne dedik videomuzun başında? Chikou Span önemli. Sadece fiyatın bulutun üstüne çıkması gerekmiyor. Chikou Span de çıkmalı.
Chikou Span aslında bu e, hisse fiyatının yirmi altı gün ön, öne, tarih olarak öne kaydırılmış hali. Yani bakın şimdi ben bu mumbardan normal çizgisele çevireyim bunu. Bakın görüyor musun şu şekli? Omuz, baş, omuz yapmış aşağı. Bakın omuz, baş, omuz. Yani şu mavi şekildeki normal bizim günlük grafiğimiz tak bu tarafa doğru yirmi altı gün kaydırılmış. Dolayısıyla bizim buradaki günlüğümüz e, bulutun üstüne çıktığı anda bunun yirmi altı, bu şeklin yirmi altı gün önceki halini temsil eden Chikou Span de çıkmalı bulutun üstüne. Şimdi biraz öyle inceleyelim. Geçmişte ne olmuş? Bakın. Şuradan arayalım. Şöyle eksiltelim. Şöyle. Bakın. Bulutun altından üstüne çıktığı bir döneme bakacağız. Bakın şurada şu dönem bakın bullish. Hep bulutun altında. Buralarda almayın hiçbir zaman. Bakın şu diyelim bulutun altında burada daha da düşmüş. Buralarda takılmış. Buradan yukarı da çıkabilirdi ama bulutun altında almayın yani. Bunu e, firmanın temel analizi, firmanın içeriden bilginiz yoksa mesela firma e, ileride işte işleri düzelecek ya da bozuldu diye bilinen şeyler aslında e, toparlanmaya yakın şeyler. Buradan sonra daha aşağılara gitmez, yukarılara gider. E, e, ya da firmanın o günkü durumunu kullanıp bunu daha da aşağılara sürüklemezler gibi eminseniz buradan alınır. Normalde alınmaz. Bakın daha da düşmüş, daha da düşmüş, daha da düşmüş. Yani dibin dibinin dibi var denen şeyler. Sonra buradan yukarıya çıkma kararı alıyor. Geliyor. Ee, biraz da bir tık daha iyileştirelim. Şey küçültelim, yakınlaşalım. Geliyor buraya. Burada geldi. Bulutun üstüne çıktı. Şak diye sazanlayıp almamak lazım. Bunun yirmi altı gün önceki Chikou Span'i bakın şurası. Bulutun altında. Almıyoruz. Şurada bir fırlama yapmış. Bununki Chikou Span'in içinde. Burada da almıyoruz. Düşmüş. Burada çıkmış. Bakın burada da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bakın şekil şu. Görüyor musunuz? Şu şekil. Yukarı doğru bakan ağız gibi. Bakın burada. İkisi de çıkmış. Şurada alınabilir o zaman.
Şurada bulutun üstüne çıkıyor. Şurada da daha da yükseliyor. Bakın burada kaç? yedi ellide. Yani ayın ee, bir Kasım'da yediden yedi sıfır üçten yedi elliye çıkıyor. O dönemde bakıyorsunuz yirmi altı gün önceye. Bakın orada da çıkmış şeyin üstüne ve e, bulutun üstüne. Hadi emin olamadınız yine o günü almayın. Bir sonraki gün yedi seksen dörtten sekiz sıfır altıya çıkmış. Bakın orada da artık eminsiniz. Onay almış denen şey burada. Ee, Chikou Span de bulutun üstünde. Fiyat da bulutun üstünde. Alın burada yani o kadar artmasına rağmen yani kaç? Mesela diyelim şöyle yedi ondan sekiz olmuş. Alın sekizde. Ondan sonra düşer burada yedi altmış altıya. Sonra çıkar burada sekiz kırka. Düşer burada yedi buçuğa. Bakın sekiz yirmi beşe. Siz sekiz kırktan almışsınız. Geliyor buraya bulutun içine girmeye ama bu bulut artık destek özelliği sağlamış burada. Geri tepiyor. dokuz yirmi dokuza kadar çıkıyor. İşte burada satabilirsiniz. Ama no, neydi burada? Burada aşağıda düşmüş olabilir. Ama siz burada ne yakaladınız? sekizde alarak bir sekiz kırkı gördünüz. Bakın şuraları. Önemli olan kısacası fiyat bulutun üstüne geçti mi Chikou Span'in de e, bulutun üstüne geçip geçmediğine bakacaksınız. Dolayısıyla şimdi grafikten uzaklaşalım. Bakıyoruz. Bu ileride bir zaman gelecek. Bu bulutu yukarıya kırdı mı fiyat? Biz şu mora da bakacağız. Mor da kırdı mı alabiliriz. Ha, siz şimdi diyebilirsiniz ki o kırma dönemine gelene kadar halihazırda bu daha düşükken alalım buradan bekleyelim. İşte bunun yukarı çıkma garantisi yok. Oradaki sıkıntı o. Yani şu anda ayı piyasasında konsolidasyonda ama bu buradan aşağı da düşebilir. Yani burada altı altmışlara da düşebilir. Ha ne olur siz te, temel teknik temel analizi biliyorsunuzdur. Firmanın durumunu oradan bütün raporlarını okuyorsunuzdur. Piyasası, piyasanın nasıl gideceğine hakimsinizdir. Bu işlerin bu firma için düzeleceğini biliyorsunuzdur. Bu buradan sonra mesela kaç burası alt sınır? yedi elli. yedi elliyi de kırdı, aşağılara gitti diyelim altı otuza. Bu dönüşü muhteşem olacak dersiniz. altı otuzdan alırsınız. Büyük bir yatırım yaparsınız. Ondan sonra çayınızı içer izlersiniz. Bu yukarı trend döndükten sonra e, işte yine bu Ichimoku e, Bulutuyla bulutunu fiyatın ve Chikou Span'in mor Chikou Span'in kesmesini izlersiniz. Ee, yüksek kar e, elde edersiniz. Ama şimdi burada sadece teknik Ichimoku Cloud üzerinden hiç firma hakkında bilginiz yoksa e, buralardan alınmaz. Yukarıya kesti mi e, fiyat? Chikou Span'e bakacaksınız. O da yukarı kesti mi? Girersiniz bir yüzde on, yüzde on beş peşinde koşarsınız ya da çok ürktüyseniz yüzde beşte e, satar çıkarsınız. Mesela başka bir senete de bakalım, son olsun. Diyelim hangisi mesela, ne var e, bilindiklerden? Mesela Aygaz diyelim. Şu anda Aygaz mesela e, başını çıkarmış bulutun üstüne ama Chikou Span henüz buluta daha var. Bunu, bunu almayın. Hiç almaya gerek yok. Ha, bu arada şuradan mesela yedi yetmişlerden alanlar şu anda fiyatı on lira zaten. Ha, bu yedi yetmişe düştüğünde o kişi ne düşündü? Ha, bu fazla daha fazla düşmez diye düşündü. Yani bu bir olasılık işi. Yani firmanın bilançolarını okuyordu. Sektöründe durumunu biliyordu. Genel ekonomik konjonktürün nerelere gideceğini biliyordu. Yatırdı. Atıyorum yedi bin lira yatırdı. Biraz yükseldi. yüzde on kazandı. Cesaret geldi. sekizden de bir yirmi bin liralık aldı. Böyle takip ede ede e, hisselerini arttırarak bugüne geldi. Şimdi bugün de o çayını kahvesini içiyor. Hadi bakalım şu diyor bulutu kırdı. Belki kıracak burada bulutu. Kaç bu? on kırk. Gelecek yukarı yükselecek on bir. on birden geri dönecek. O arada Chikou Span de gelecek, bu bulutun içine girecek. Biraz zaman geçmesi gerekiyor anlayacağınız. Ondan sonra e, Chikou Span yukarı burada kırdığında o da buralarda fiyat da kıracak bulutu yukarı. O zaman zaten on iki buçuk on üç liralara gidecek bu senet. Yani bu adam almıştı o günlerde yediden yüzde yüz kazanmış olacak. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.